Kübra Par ve Gürkan Hacır'ın sunduğu Taksim Meydanı programına konuk olan eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na Altılı Masa sürecinde Zafer Partisi ile yapılan o protokol de soruldu. Kılıçdaroğlu bakanlık sözü verilmedi dedi. Bu sözlere ise yanıt gecikmedi. Özdağ canlı yayına bağlandı ve ikili arasında protokol polemiği yaşandı.
Ümit Özdağ ile imzaladığınız protokol sonrasında özellikle seçimden sonra çok tartışıldı. Kendisi çıktı dedi ki bana hem MİT Müsteşarlığı hem de İçişleri Bakanlığı vaat edildi. Çeşitli bakanlıklar vaat edildi.
Yok efendim, öyle bir şey yok.
Kılıçdaroğlu böyle bir şey yok dedi. Özdağ ise protokolü paylaştı. Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu TV100 ekranlarına konuk oldu. Taksim Meydanı programında soruları yanıtlayan Kılıçdaroğlu'na Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ İçişleri Bakanlığı sözü verip vermediği soruldu.
Kendisi çıktı dedi ki bana hem MİT Müsteşarlığı hem de İçişleri Bakanlığı vaat edildi. Çeşitli bakanlıklar vaat edildi.
Yok efendim, öyle bir şey yok.
Ümit Özdağ doğru mu söylemiyor? Siz, yani o dönem ne oldu tam olarak?
Siz gazetecisiniz. O dönem iki protokolde açıklandı. Protokolde böyle bir şeyler var mıydı?
Gizli protokol olduğunu iddia ediyor Sayın Özdağ.
Hayır. Hayır işte ikisi iki tane protokoldü. Birisi kamuoyuyla paylaştık, diğeri paylaşılmayandı. O da açıklandı. Sayın. Tabii o da açıklandı.
Paylaşılmayan da.
Yok böyle bir şey.
Böyle bir anlaşmanın olmadığını bu sözlerle reddetti.
Bugün olsa yine böyle bir protokol imzalar mısınız efendim?
Bugün koşullar farklı.
Yani yanlış yapılmış mı o dönem ya da yanlış yapmış mısınız?
Bir oya bile ihtiyacınız var.
Kılıçdaroğlu'nun ifadelerinin üzerine Özdağ'dan yanıt gecikmedi.
Biz kendisine sorduk. Bu bakanlıkları verme yetkiniz var mı? Evet, bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin uhdesine düşen bakanlıklar ve ben de bu bakanlıkları size verebilirim dedi.
Canlı yayına telefonla bağlanan Özdağ, Kılıçdaroğlu'nun sözlerine tepki gösterdi, protokolü paylaşacağım dedi.
Bu protokol öyle kolay oluşmuş bir protokol değil. Bu protokolün üzerinde Kemal Bey kendi el yazısıyla da çalıştı. Şimdiye kadar ben Kemal Bey'in kendi el yazısıyla çalıştığı protokolü hiç gündeme getirmedim. Ama yarın kendi el yazısıyla yaptığı değişikliklerle protokolü açıklayacağım.
Programdan dakikalar sonra Özdağ sosyal medya hesabından imzalanan protokolü paylaştı. Paylaşımında TV100'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun inkar ettiği protokoller inanılır gibi değil notunu ekledi.